Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir alışveriş videosunda beraberiz. Bugün bulunduğum semtteki akşam pazarına gittim. Ne kadar para harcadığım kısmını her zamanki gibi en sona bırakacağız. Güzel bir alışveriş oldu. Bence fiyatlar anlamında da gerçekten akşam pazarı çok verimli geçiyor ve çok da tasarruflu olduğunu ben düşünüyorum. Şimdi dilerseniz poşetleri teker teker masanın üstüne koyarak içlerinde neler olduğuna bakalım ve aynı zamanda kaç kilogram olduğunu ve ne kadar tuttuğunu da konuşarak devam edelim. Evet. Şöyle arkadaşlar, bir adet kıvırcık var. üç T L verdim. Evet. Arkadaşlar burada nar var. bir buçuk kilo beş T L verdim nara. Evet, burada iki, iki bağ yeşil soğan var. üç T L verdim. iki bağ yeşil soğan üç T L verdim. Evet, burada portakalları görüyorum. Şöyle içinden bir tane de çıkaralım. Burada iki kilo var. iki kilo portakal beş T L tuttu. Devam edelim. Domatesler. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar burada bir kilodan biraz fazla domates var. Yani bir kilo iki yüz gram kadar. üç T L verdim bu domateslere. Kilosu iki buçuk liraydı akşam pazarında. Evet arkadaşlar, burada şöyle brokoliler var. Bir poşet dolusu brokoli. Hatta şöyle şu gördüğünüz parçadan biraz daha büyüğünü de e, hediye ettim diyeyim. beş T L verdim. Yani herhalde bakalım bir kilodan fazla, bir buçuk kilo yakın brokoli var. beş T L verdim. Devam edecek olursak burada salatalıklar var. Salatalıklara bir buçuk kilo civarı salatalık var. beş T L verdim arkadaşlar.
Evet, bu poşette bu poşette bir kilo havuç var. Aynı yerden aldığım için bir poşete koydurdum. bir kilo havuç üç T L verdim. Artı yarım kilo da pırasa vardı. Daha doğrusu poşetin içinde yarım kilo da pırasa var. Yarım kilo pırasa içinde tam iki T L verdim. Arkadaşlar, yani şurada gördüğünüz iki poşet bir pazarcı arkadaşın e, ısrarıyla aldım. Yani yaklaşık yedi kilo ile sekiz kilo arası burada mandalina var şu iki poşette arkadaşlar. Onları tezgaha koyamayacağım çünkü onları tezgaha koyacak kadar, daha doğrusu masaya koyacak kadar yer yok, kalmadı. yedi sekiz kilo mandalinaya verdiğim para on beş T L. Arkadaş al bu kasayı götür dedi. Elinde kalan son kasa. Herhalde kalmasını da istemiyordu. Yani şöyle bakalım. İçinden bir örnek mandalina. Şöyle arkadaşlar. Güzel de mandalina. Hani bir çürük kısmı, kötü bir kısmını da görmüyoruz. Görüyorsunuz. Gayet güzel. Hatta şöyle açabilirsek içini göstermek de isterim. Örnek olarak şöyle görüyorsunuz. Gayet güzel bir mandalina. sekiz kilo civarı bir mandalinayı on beş T L verdim. Akşam pazarında son kalan kasaydı. Al bunu götür dedi. E bu kadar mandalinayı ben yiyerek tüketemeyeceğim için katı meyve sıkacağım var. Onda büyük ihtimal meyve suyu da yapacağım bunlarla. E güzel oldu. on beş T L'ye bugün yedi sekiz kilo mandalinayı e, bir marketten alabileceğimizi düşünmüyorum. Yanlış bilmiyorsam da marketlerde altı liradan aşağı bir mandalina da görmedim ben son dönemde. sekiz lira on lira yazanlar da var. Yani sekiz kere sekiz altmış dört. Ya da altı kere altı lira olsa mandalina, burada sekiz kilo olsa kırk sekiz T L etmesi lazım bu mandalinaların. Ben on beş T L'ye aldım. Özellikle bu alışverişin mandalina kısmıyla beraber çok karlı olduğunu düşünüyorum. Şunu da tekrardan gösterelim arkadaşlar. Görüyorsunuz gayet güzel. Herhangi bir sıkıntısı olmayan. Ama tabii ben bunların hepsini yemeyeceğim dediğim gibi. Katı meyve sıkacağım var. Onu da meyve suyu olarak da kullanacağım diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şöyle tekrardan bakacak olursak. Burada bir kilo havuç üç T L artı yarım kilo pırasa iki T L. Burada salatalık var. bir buçuk kilo civarı salatalık beş T L. Burada bir buçuk kilo civarı nar var beş T L. iki kilo portakal beş T L. bir buçuk kiloya yakın brokoli beş T L. Burada domateslerim var. bir kilo iki yüz gram kadar. üç T L verdim. Burada büyük boy bir kıvırcığım var. üç T L verdim. Burada da iki bağ yeşil soğanım var. üç T L verdim. Ve tekrardan masayı şöyle gösterdikten sonra şuraya dönüyorum. yedi sekiz kilogram kadar mandalina on beş T L verdim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir geniş açıda baktığımız zaman burada gördüğünüz bütün ürünlere, tabii ki bunların içerisinde bakıyorum tekrardan nar, portakal, mandalina, üç çeşit meyve, akabinde brokoli ve pırasa, tencereye girecek nitelikte yemekler yapılır tabii ki bunlarla. İki çeşit tencereye girecek e, pişirmelik, yemeklik malzemeler ve akabinde salata içinde havuç, yeşil soğan, kıvırcık, domates ve salatalık aldım. Arkadaşlar şu gördüğünüz bütün ürünlere akşam pazarında tam elli T L verdim. Açıkçası ben karlı bir alışveriş olarak görüyorum. Sizler de görüşlerinizi yorum kısmına bırakırsanız sevinirim. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayalım. Düşüncelerinizi yorum olarak bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Tekrar etmek gerekirse arkadaşlar kanala abone olmak bildiğiniz üzere ücretsiz. Ben de bu bağlamda bir dokunmatiğe dokunarak ya da bir e, bilgisayarın, laptopun mouse'uyla tıklayarak ücretsiz olan aboneliklerinizi bekliyorum. İzlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.